Nazlı oturdu yani şimdi geldiğinde de oturdu. Yani ben olsam kalktığında
Buyurun. Ablacığım onun yüzü koyun çevir çocuğu.
Onu ters çevirsene.
Yüzü koyun çevir.
Ters çevir.
Tamam mı?
Kendine gel.
Ablacığım bir el atın şuna, o beceremiyor. Baksanıza ya.
Kanka herhalde o. Balgam mı?
Balgam.
Tıkandı o çocuk herhalde ya. Ablacığım dikkat edin siz de.
Şey ama balgam toplandı şey gözleri falan olduğu için.
Bir şey oldu mu?
Tamam mı?
Ya ne sağ ol.
Ha?
Hayır ne maması? Diyor mama veriyor. Tıkandı çocuk.
Sen bir
Çocuk tıkanmış o mamadan bahsediyor ya.
Yoksa boğaldın mı?
Açsana şurayı. Burayı aç şurayı.
Ay yanlış.
Ulan ne kadar sıkmışsın. Aç hele şunu. Mendil bir tane
Ablacığım selpak var bende, isterseniz alın.
Tamam. Kendine gelemedin.
Ya çocuk kendine gelemedi. Morarmaya başladı.
Tövbe yarabbim.
Direkt hastaneye.
Nasıl ablacığım?
Hayır hayır. Mama verme. Çevir.
Ablacığım.
Morardı gitti gitti çocuk.
Yüzü koyun sırtına abla.
Gidiyor gidiyor.
Hastaneye gidelim. Durun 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 durun.
Tamam dur.
Yakasına
Açsana yapamıyorum.
Aç şunu ablacığım ya.
Ne olmuş neymiş? Ay gitti, nefes alamıyor. Daha hızlı.
Tamam ablacığım.
Ya ne ablası dur.
Onun
Abla abla diyor. Bu abla.
Allah'ım yarabbim. Tövbe yarabbim. Ablacığım siz sağlam durun, oturun siz. Oturun ablacığım, oturun. Ayakta durmayın.
Ben
Hele ya, hele ya, ya Rabbim.
Bir nefes aldı da gene gitti.
Ablacığım sırtınızda şey yapın.
Hırkasını yardım eder misin? Çıkarır mısın?
Allah'ın cezası. Yürü işte.
Yani nefes almıyor.
Nefes almaya başladı mı abla? Ne ya Rabbim ya Resulallah. Ne ya Rabbim ya Resulallah.
Daha yatırmışsın mama veriyorduk. Bu verilir mi? Burnu tıkalı, ağzı tıkalı.
Bir miyim ya aşağı insem? Ablacığım önden hemen götürün bir zahmet.
Size zahmet yardım eder misiniz? Al, götür, hemen yardım etsinler çocuğuna. Çabuk.
Yavaş kafasını vuracak.
Böyle tut. Nefes alamıyor.
Nefes alamıyor.
Boğuluyor vallahi, nefes alamıyor. Balgamı var, çıkaramıyor.
Oradan dönebilir miyim ya aşağı insem? Ablacığım önden hemen götürün bir zahmet.
Size zahmet yardım eder misiniz? Al, götür, hemen yardım etsinler çocuğuna. Çabuk.
Yavaş kafasını vuracak.
Böyle tut. Nefes alamıyor.
Nefes alamıyor.
Boğuluyor vallahi, nefes alamıyor. Balgamı var, çıkaramıyor.
Açayım abla. Çıkıyor. Manyak.
Kadıncağızı aldım. Kucağında bir çocuk vardı. Çocukta bir anormallik vardı. O an işte baktım çocuk boğuluyor. Nefes alamıyor. Bize verilen eğitimler dahilinde çocuğa ilk müdahaleyi yapmaya çalıştık. Arkadaki bayanlar sağ olsun. Bayan arkadaşlar hemen müdahale yaptı. Çocuk yani morarmaya başlamıştı. O an panikle aklıma hastane geldi. Her vatandaşın yapması gereken şeyi yaptım. Aldım götürdüm acil servise. Yani herkesin çocuğu var, herkesin ailesi var. Bugün onlara, yarın bize, onun duyarlılığıyla ben bu işi yaptım yani. Bunda yani abartılacak, büyütülecek bir şey yok.